Oh.
Evet, Define avına hoş geldiniz. Define adasına doğru yaklaşıyoruz.
Haç arayacağız haç.
Ağır adımlar.
Ben buraya hiç açıktan kayıkla gelmemiştim ha.
Ha?
Oraları ilk defa gördüm. Koysana şunu, neredeydi bu?
Koy. Aç.
Nereye ilk defa gördün?
O mağaralar vardı ya.
Ha.
Orayı dışarıdan görmedim hiç. Ben bir tane zannediyordum onu ya. Bu tarafa en yakın olan bir tane var.
Daha ileride bir sürü var onların.
Bir de bir şehir efsanesi var ya, burada bir yerde bir mağara varmış da şeye çıkıyormuş adaya.
Lan yok lan, atıyorlar lan.
Heh.
Denizin altından mağara mı olur ya?
<laughs> Eskiler öyle diyor bak.
Radara çıkıyormuş. Yok devenin nalı.
Ha, o hala inananlar vardır ona.
O şimdi birazdan yılanlar başlar.
Şurada dipte. Ablalar diyor. Ha, otlar başladı.
Zaten çok fazla gideceğimizi bilmiyorum ama nereye kadar gidelim?
Ne lan? Ha, şuralarda.
Ort var ama böyle ileride daha çok olabilir.
Nasıl bir yer burası ya? Böyle çekilmiş şöyle.
Çekiyorum.
Ne olarak kaydediyor?
3GP.
Hı.
YouTube'a koyarım bunu.
Hamsilos diye koy. Vay abi.